İstanbul'da yeni bir millet bahçesi için çalışmalar başladı. Şile'de on sekiz bin metrekarelik alanda hayata geçirilecek proje ilçeye nefes olacak. Bölgedeki sekiz yüz kırk üç ağaca yenileri eklenecek.
Tarihi ve kültürel değerleriyle, yeşili ve mavisiyle İstanbul'da bir kaçış noktası Şile. Anadolu yakasının en büyük arazisine sahip ilçenin yüzde sekseni ormanla kaplı. ŞİLE'ye şimdi bir de millet bahçesi kazandırılıyor.
Balibey Mahallesi'nde bulunan toplamda on sekiz bin metrekare yüz ölçüme sahip alana Millet Bahçesi yapılması planlandı. Millet Bahçesi'nde kafe ve mescit gibi yapıların yanı sıra çocuklar için de oyun alanı projelendirildi.
Denize sıfır kuş bakışı, mükemmel bir alan. Mevcut ağaç yapısını, bitki örtüsünü koruyarak e, o bölgeyi ve alanı zenginleştirerek e, insanların seyir teraslarıyla ve gezi alanlarıyla eğlenebilecekleri güzel bir mekan.
Millet Bahçesi'nin beş girişi olacak. Yapılarda doğal malzeme kullanılacak. Bölgedeki sekiz yüz kırk üç ağaç korunacak, yeni ağaçlar eklenecek.
Millet Bahçesi'nde doğayla iç içe sekiz yüz metre uzunluğunda yürüyüş parkuru da yapılacak. Vatandaşlar için ayrıca ateşli veya ateşsiz piknik alanı da düşünülmüş durumda.
Sahil hattı üzerinde özellikle filmlerin çekildiği çok güzel, insanların keyifle oturup izleyebilecekleri bir alan. Kafelerin olduğu, seyir teraslarının olduğu, yani keyifle o bölgede doğanın bütün güzelliklerini yaşayabilecekler.
Şile'deki Millet Bahçesi'nin dört ay sonra açılması planlanıyor.